Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Koç burçları için bu haftalık kahve falımızı kapattım. Bakalım sevgili Koç burçları hareketli, hırslı, gerçekten yüksek enerjisi olan, eğlenceli Koç burçları ile ilgili bu hafta falımızda bakalım neler çıkacak. Şöyle hemen bir açalım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız bence bu hafta ile ilgili kesin bir mesaj alacaksınız. Bence enerjisel olarak bu videoyu çektiniz diye düşünüyorum. Ben şimdi herkesin baktığı gibi bakacağım. Bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle açınca bakın bir kere temiz bir fal çıktı. Hani böyle bu ay, bu hafta içerisinde özellikle bu haftanın böyle biraz ferah ama kafanızda bir karmaşa var. Böyle yapmak istediğiniz o kadar çok şey var ki sanki. Bakar mısınız böyle hani böyle hangisini yapsam, nereden başlasam diye düşündüğünüz bir durum var. Çok hareketli geçecek bu hafta sizin için. Kan bağı olan biriyle böyle bir bağınız var. Biriyle bu hafta içerisinde görüşeceksiniz ve sanki böyle çok ciddi bir konuşma yapılacak. Hani akrabalardan biri, kardeşlerden biri olabilir. Hafta içerisinde böyle görüşüp onlarla yani çok önemli bir konuşma. Size bir şeyini anlatabilir, siz anlatabilirsiniz ama önemli bir konuyu, bir mevzuyu konuşabilirsiniz gibi çıkmış. Şurada bakın hane kapısı sanki iki kişi geliyor. Aileye iki kişi gelecek. Böyle iki kişinin gelip bir haber, yani yine belki de bu kan bağı ile ilgili olan konuyla da ilgili olabilir. İki kişi gelip size bir konuyu anlatabilir, bir şey açabilirler, bir yardım da isteyebilirler. Böyle haneye gelen iki kişi de çıkmış sanki. Şimdi şöyle bir bakalım başka neler çıkmış. Bakın şurada bir tane horoz gibi bir şey çıkmış, böyle horoz, tavuk gibi. Yani aslında bu bir adaktır. Çok istediğiniz bir konu var sanki. Hani böyle adak adarız ya bir konuda çok fazla bir şey istediğimizde. Bu hafta o konuyla ilgili, istediğiniz konuyla ilgili bir gelişme olacak. Hani böyle daha oturuyor, tam böyle ayaklanmamış olmayacak belki bu hafta içerisinde ama hani ilk adım atılacak. Nasıldır? Böyle çok fazla okula gitmek istersiniz, işte sınavın sonucu gelir başta, yani bir şeyin başlangıcı ya da böyle işte çok iş istiyorsunuzdur, bir ilk görüşmeye gidebilirsiniz bu hafta ya da işte hayatınızda biri yoktur, biriyle tanışacaksınız ilerleyen zamanlarda bir şey olacak ama hani böyle çok istediğiniz, o adakları adayacak kadar istediğiniz konuyla ilgili bu hafta içerisinde bir gelişme olacak. İnşallah da öyle olsun. Güzel bir gelişme var sanki. Şurada da bir kadın çıkmış. Sanki böyle hani bazı insanların kalça yapısı daha büyüktür ya vücuduna göre. Bazısının işte hani herkesin tipi farklıdır böyle. Bir kalçası daha büyük bir kadın var sanki. Etrafınızda dolaşan bir kadın bu. Ya bu kadında biraz böyle bir meraklı bir şey var. Yani hani sürekli ya sizi merak ediyor ya sizin hayatınızla ilgili bir konuyu merak ediyor. Sürekli dolaşıyor ve sanki böyle sizi birazcık yoruyor düşünceleri. Yani hani Çok fazla irdeliyor. Bu iş hayatında da olabilir. Eğer çalışan bir koç burcuysanız böyle etrafınızda biri varsa sizi böyle sözleriyle biraz huzursuz ediyor. Yani merakı, etrafınızda çok fazla dolaşması gibi. Ama belki bu aileden biri de olabilir. İşte ne yaptın, ne ettin, nasıl olacak? Hani o merakı, o sürekli sizinle ilgili bir konuyla ilgili haber almak isteyişi sizi biraz huzursuz ediyor olabilir. O kişiyle böyle küçük bir tartışmanız olabilir. Hani böyle artık kendinizi tutamazsınız ya, bazen dayanamazsınız. Tepki verebilirsiniz böyle. Onun bu merakı, bu ısrarcı sizin hakkınızda haber alma isteği sizi biraz huzursuz edebilir bu hafta içerisinde. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada çok çalışan, didinen biri var. Böyle oturmuş, eğilmiş kafasını da. Sürekli çalışıyor. Yani bu hafta içerisinde yani böyle o kadar bir şeye emek vereceksiniz ki. Yani zaten böyle sanki çok emek veren bir insansınız. Böyle hareketli bir şey için ev hanımıysanız ya da işte çalışmayan bir emekli erkek de olabilirsiniz. Hani evdeyseniz bile eve sürekli emek veren, hareket eden, işte aileye bir şeyler yapan, hani böyle hiç durmayan bir kişi gibi. Böyle çok hareketli bir hafta olacak. Yine emek vereceksiniz. Çalışan biriyseniz belki iş ortamında böyle hiç durmuyorsunuz. Kıpır kıpır bir şey için. Ya da ilişkinizle ilgili. Hani olur ya, bir ilişkiyi düzeltmek için bazen çok emek verilir. Böyle bir şeye böyle resmen ekstra performans gösterebilirsiniz bu hafta içerisinde. Böyle daha, daha da böyle tutunup o şeye daha da böyle hareketli, daha çok çalıştığınız bir hafta olacak gibi. Bakalım başka neler var. Bakın şurada bir insan var sanki. Böyle eline de aynayı almış kendine bakıyor. Yani kendini beğenen insanlar olur ya, aynaya bakar. Hani hep çizgi filmlerde bile şeyde vardır ya. Ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı? Hep böyle hani kendini büyük gören, egosu, kendini beğenmiş bir insan var etrafınızda. Bakın böyle resmen aynayı tutmuş kendine bakıyor. Birinin zaten koç burçları öyle insanlardan hiç hoşlanmaz. Çok yüksek egolu, kendini beğenmiş insanlar hiç onlara göre değildir, koç burçlarına göre değildir. Birisi o kadar kendini beğenmişlik yapacak ki bir ortamda. Yani böyle hani inanamayabilirsiniz. Hiç düşünmediğiniz, hiç ummadığınız bir kişi belki de çok fazla kendini beğenmişlik yapacak. Böyle bir karşısında da bakın böyle bir iki kafa çıkmış sanki. İki yüzlülük yapıyor bu kişi. Yani biriyle yüzleşeceksiniz belki de. Ayna bazen yüzleşme de olabilir ya. İşte o insanın iki yüzüyle de yüzleşebilirsiniz. O kendini beğenmiş tavırlarıyla yüzleşebilirsiniz. İki yüzlü haliyle yüzleşebilirsiniz. Bir konuda çok fazla şaşırtabilir birisi sizi. Yani çünkü koç burçları çocuk ruhludur. Çocuk ruhlu olmak demek güzel bir şeydir aslında. Çocuk gibi saf, temiz düşünür. Hep tepki verdiğini düşünürler hemen. Çünkü çocuk gibi yani aslında iyi ve kötü hemen içindekini dışına yansıtır. Tutamaz içinde. Ama yanlış da yoktur, kötü de yoktur içinde. O yüzden de hani Herkesi de kendi gibi bildiği için hani böyle insanların sinsice hareket ettiğini, farklı davrandığını düşünemeyebilir. Çünkü o içindekiyle dışını çok hızlı yansıttığı için böyle birinin o iki yüzlü hali biraz sizi şaşırtabilir. Şaşırmayın. Maalesef herkes için dışı bir değildir genelde. Burada E harfi çıktı. Bakın şurada bir E harfi ama 3'e de benziyor. İsminde veya soy isminde E harfi olan birinden böyle 3 gün içerisinde bir haber alacaksınız. Ama temiz bir haber sanki. Bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz biri olabilir. Böyle güzel ve isminde E harfi olan biriyle ilgili bu hafta bir haber çıktı. Güzel bir gelişme gibi. İnşallah güzel gelişmeler olur. Hani böyle hareketli bir hafta ama hani böyle can sıkıcı çok olaylar da yok gibi. Böyle sadece dolu dolu haftayı yaşadığınız bir hafta gibi. Ferah çıktı bir kere. Tabağa da bir bakalım ama fincan gerçekten temiz çıktı. Zaten o niyetle başlayın haftaya ve nasıl niyet ederseniz öyle olur. Ben enerjiye çok inanıyorum. O yüzden hani inşallah güzel, temiz bir hafta olur. Koç burçları istediği her şeyi elde edebilir. O kadar hırslı, çalışkan ve enerji doludur ki. Bence enerjinizi, o güzel enerjinizi işte yapmak istediklerinize odaklayın ve gerçekten istediğiniz her şeyi elde edin. Şöyle bir de tabağa bakalım. Şimdi şöyle tabağa bakınca bakın yine bir insan yüzü. Yine elinde böyle bir ayna ve kendine bakıyor gibi. Yani şurada bir insan yüzü ve şurada, değil mi? Yine ayna gibi. Yani bir yüzleşmeniz olacak. Yani bu bir kişiyle yüzleşmek bu hafta içerisinde ikinci kez tabakta çıktı. Yani bu hafta içerisinde kaçınılmaz bir şey olabilir. Bir kişinin gerçek yüzüyle yüzleşebilirsiniz. Bakın şurada bir gelin ve damat gibi çıktı figürü. Şurada bir gelin ve damat gibi karşılıklı böyle düğün, nişan, söz ya da birinin birlikteliğinin haberini alacaksınız. O birlikteliğini duyduğunuz biri olursa bu hafta içerisinde o kişilerin evlenme ihtimalini de, yani evlendiğini de daha sonra duyabilirsiniz. Hani böyle bir uzun vadeli evliliği andıran bir çift bu. Eğer ki flört ettiğini bir arkadaşınızın biriyle birlikte olduğunu duyarsanız bu hafta içerisinde o sonradan evliliğe gidecek. Ama yalnız bir koç burcuysanız bu hafta içerisinde tanışacağınız biri olursa da ileride bu kişiyle evlilik planları yapabilirsiniz. Çünkü bir düğün, bir evlilik, bir gelin damat çıkmış burada. Onun habercisi var bu hafta içerisinde. Bakın birine yardımcı olacaksınız. Şöyle bu ayakta duran bir insan başka birini elinin üstünde tutuyor. Böyle eli avucunun içinde sanki başka birini kaldırmış tutuyor. Birine bu hafta içerisinde çok büyük destek olacaksınız. O kadar büyük destek olacaksınız ki onu gerçekten olduğu yerden çok daha yukarıya çıkartacaksınız. Maddi ya da manevi olabilir ama o kişiyi çok rahatlatacaksınız. Böyle Yani onunla ilgili bir şeye elinizi taşın altına sokacaksınız. Zaten koç burçları gözü karadır. Hemen sevdikleri için her şey yapabilir. Sevdiğiniz bir kişiye büyük bir yardımınız dokunacak. Bu da sizi mutlu edecek bence. Çünkü o kişinin de böyle çok yükselteceksiniz. Yani ya psikolojik olarak da olabilir. İlle borcu var ödemek manasında değil ama çok mutsuzdur, çok böyle inmiştir, aşağıya düşmüştür. Ve siz ona o kadar çok güç vereceksiniz ki yanınızda, varlığınızla, sözlerinizle çok yükselecek, düzelecek belki ama ya da gerçekten real. Hani hastadır bakacaksınız, işte para ihtiyacı vardır, bir şeye ihtiyacı vardır, onu yapacaksınız gibi ama ona çok iyi geleceksiniz gibi. Bence bu hafta içerisinde bir yüzleşmeyle birlikte temiz bir fal bu. Hani öyle kötü, olumsuz bir şey çıkmamış. Enerji çok önemli, dilekler çok önemli, inanç çok önemli. Neye niyet ettiğimiz çok önemli. Siz niyet edin ve inşallah dilediğiniz gibi güzel bir hafta olsun. Bereketli, sağlıklı, sevdiklerinizle dolu, huzurlu bir hafta olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.